Üsame bin Ahderi Eş-Şekari. Üsame bin Ahderi Et-Temimi Eş-Şekari radıyallahu anh sahabidir. Resulullah'tan sonra Basra'ya yerleşmiştir. İbn Hibban der ki Üsame bin Ahderi Resulullah'a Müslüman olarak gelmiştir. Onun Basralı ravilerden ve tabiinden olan yeğeni Beşir bin Meymun Eş-Şekari el-Basri, onun şu hadisini kendisinden rivayet etti. Üsame dedi ki, Şukra'dan bir topluluk Resulullah'ın yanına geldi. Aralarında Arsam adında şişman ve iri yarı bir adam vardı. Habeşli bir köle satın almıştı. Ya Resulallah, buna bir isim koy ve ona dua et dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, senin adın ne diye sordu. Asram dedi. Resulullah, adın Zur'a olsun. Onu hangi işte kullanacaksın buyurdu. Çoban olarak deyince, Resulullah onun parmaklarından tutup, adın Asım olsun buyurdu. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.